Evet arkadaşlar, oyunumuzun dördüncü bölümündeyiz. Dördüncü bölümüne geldik oyunumuzun. Bunlarda ses var mı bilmiyorum şimdi. Evet, zifiri karanlık. Bir gidelim bakalım nelerle karşılaşacağız.
Öncekilerine pek bakmadım zaten.
Bura ne?
Bana bakamadım.
Ha, havuz. Lan. Ne oluyor lan?
Holy shit. If I step in there, I'll get fried.
Ay, eğer oraya adım atarsan kız e, kızarırsın tabi.
I need to cut the power off somehow.
Allah bilir kaç volt geç.
Evet.
Geçiyor.
Elektrik kesiliyor.
Neyse. Elektriği keseceğiz önce.
Nereden gideceğim?
Ulan kuzu mu kapı mı belli değil. Kuzu gibi sesi çıkıyor. Mee. Burada ne var? Burada bir şey yok.
Buraları falan bakıyorum.
Gidelim. Burada bir şey yok. Elektrik odasına gideceğiz.
Pil bulursan pil al. Pil lazım.
Pil. <laughs> Allah kuzu gibi. <laughs> Dur.
O ne?
Bura ne? Bir şey yok. At.
Çiftli kapıdan çık bence. Bakayım.
Buradan. Arkadaş bu ne ya?
Aha.
Aha.
Aşağısı.
Kapat.
Git git. Boş ver, kapatma ya yürü.
İyi de bura elektrik odası değil ki ya.
Ee?
Bu ne lan? Bilgisayarlara bak. Endüstri Meslek Lisesi'ndeki şeye benziyor.
Ee, nasıl burası?
Zamanındaki. Bura değil.
Elektrik odası değil. İlginç.
Elektrik resmi yazardı şey olurdu ya. Koşayım mı? Şuradan.
Kapılar açık kalmıyor mu ya? Hep kapanıyor mu?
Yok. Ya. A.
Ay o ne? Kanka pilin gitmiş.
Lan oğlum.
Pilin gitti. Pil, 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 pil. Sen şu elektrik dairesini çabuk bul, ben sana söyleyeyim.
Hayda.
Bir şey geliyor değil mi? Bir ses var.
Bir ses var da.
Kanka bu.
Kanka kapana şimdi. Hah.
Aha buldum buldum.
Aha bu. Kaç. Evet. Burada elektriği indirip
This'll cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
Şimdi ne yapacağım?
hadi gel de o havuzlu yeri bul. Evet, o havuzlu yere gideceğiz. Oradan geçeceğiz herhalde. Görev bu. Tabii önümüze o küçük şeyler çıkmazsa.
Kimse yok. Havuz şeydeydi ya.
Oradan mı oradan mı? Bir ses geliyor ya.
Burada. Al.
Ay.
Anan.
Ne oluyor?
Oğlum.
Sen mi kapatıyorsun şeyi, kamerayı?
Yok ya.
Aha gene açtı.
Ya arkadaş yine aynı yere geldik. Şuradaydı sanki. Buradan geldik. Lan. Kapat lan şurayı. Hayda.
Buradan.
Buradan mı çıktık?
O ne?
Ya arkadaş şu yakışık. A Ha.
Allah.
Aman bakmayak. İki dakika arkamızı Ehehehe.
Nereden gideceğim? Oh, şuraya gideceğim bence.
Ya arkadaş.
Senin tipini.
Hiç arkamızı dönmeye gelme zaten sen. Hayda sıkıştırdık. Sana dokunmadan geçerim ha. Ya arkadaş.
Orası değil mi? Aa buldum. Aa tam yerde duruyor. Bence bunu, bunu bu tarafa çek.
Heh, gel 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 gel.
Çek çek.
Bak döndüm. Döndüm. Biraz daha gel. Heh, kal öyle. Kapıyı açacağım. Sakın arkadan bir şey yapma bana. Tamam mı lan?
Kapıyı arkanla itemiyor mu?
Şşt.
Koş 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 koş.
Dur. Dur orada.
Koş koş koş.
Dur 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 dur. Hop bakmadan gidiyor mu?
<laughs> O kadar mı korktum be ya?
İyi ya, basitmiş bu tur.